Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Murat sonunda cezaevinden kurtuldu ve tabii ki bu da Mahmut'un sayesinde oldu. Nazlı ise şu anda oldukça mutludur çünkü Murat'a kavuştu ve bir daha asla ayrılmak istemeyecek. Murat'ın cezaevinden çıkması Ceyda'nın asla hoşuna gitmedi fakat şimdilik bunu Kenan'a söylemeyecek ve kendi başına iş yapmaya kalkacaktır. Fakat Kenan tabii ki böyle bir şeye izin vermeyecek ve bu ikilinin tartışmaları yüzünden foyaları ortaya çıkacak. Mahmut da Murat'tan yardımını asla esirgemeyecek ve bu işin peşinde asla bırakmayacaklar. Murat ile Mahmut bu işin peşinden gidecek ve gerçekten oldukça heyecanlı sahneler yaşayacağız ve sonunda Ceyda ile Kenan'ın foyaları ortaya çıkacak. Murat cezaevinden çıkarken birinin ona yardım etmesi oldukça dikkatini çekmişti ve tabii ki Kenan tekrar oyununu yaptı ve o kişinin Kenan yolladığını ortaya çıktı. Konaktakilerin hepsi Kenan'a bir kez daha güven duydu fakat ilerleyen bölümlerde bu güven boşa çıkacak çünkü Kenan'ın yaptıkları ortaya çıkacaktır. Artık kesinlikle Kenan ve Ceyda'nın sonu yaklaşıyor. Öbür taraftan ise Furkan da şu anda baba olmak istediğini Ela'ya söyledi ve Ela ise şu anda mutludur fakat Burcu bunu da bozmak isteyecek. Artık kesinlikle Burcu Furkan ile Ela'nın arasına giremeyecek fakat Sercan ile Furkan'ı kıskandırmaya çalışacaktır. Sümbül ise asla Burcu'ya fırsat vermeyecek. İyi seyirler.